Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık bir yıldır içerik üretmiyorum, video çekmiyorum. Zor bir süreçten geçtim. Bunların hepsini sizinle paylaşacağım. Aslında bu videoyu da çekip çekmeme konusunda çok kararsızdım. Hatta çekmeme konusunda kararlıydım. Ama bugün bir video izledim ve içimde bir şey oluştu. Bunu paylaşmam gerektiğini düşündüm. Aslında bir süredir de düşünüyorum zaten. Yani bunu paylaşmalı mıyım, insanlarla paylaşmamalı mıyım? Çünkü bu tarz içerikler çok fazla bulunmuyor ve aslında çok sık yaşanılan olaylar bunlar. Yaşarken çok zor hissediyorsunuz. Sonrası toparlaması çok uzun zaman alıyor. Ama zaman her şeyin ilacıdır. Acı en azından biraz da olsa diniyor. Şöyle başlayayım, toparlayayım öncelikle. Geçen sene 2023 yılının Ocak ayında hamile olduğumu öğrenmiştim. Daha sonra YouTube'a içerik üretmeye karar verdim. Hem bebeğime hatıra kalsın istedim. Hem o zaman bu videoları çok izliyordum ve çok hoşuma gitmişti. Ben de böyle bir şey yapmak istiyorum diye düşünmüştüm. Sonrasında gebeliğim güzel ilerliyordu 21. haftaya kadar. Bir kız bebek bekliyordum ve bu süreçleri de sayfama girdiğinizde görürsünüz. Oldukça fazla video var bu konularla ilgili. Aslında bir kısmını sildim, kaldırdım. İzleyince kötü olduğumu fark ettim ve kaldırdığım videolarım da var. 21 haftaya kadar her şey yolunda giderken detaylı ultrasona gittiğimizde bebeğimin hasta olduğunu öğrendim. Genetik problemi vardı. Trisomi 18'di bebeğim. Bulguları çok yüksekti. Beyninde iki lobu birbirine bağlayan noktalarda problem olduğunu söylediler. Kalbinde kocaman bir delik vardı. Onu biz de görüyorduk. Elleri bir şey el olarak geçiyor. Şu anda hatırlayamıyorum tam. Ellerinde problem vardı. Parmaklarının yapısal bozuklukları vardı ve ellerini açamıyordu. Gibi gibi daha bir sürü bulgular olduğunu söyledi perinatolog. Amniyosentez yapmamız gerektiğini söylediler.
O gün biz kendi doktorumuza gittik. Böyle böyle olduğunu anlattık. O da hemen amniyosentez alalım, geç kalmayalım dedi. Aynı gün içerisinde amniyosentez verdik ve bu da aslında riskli bir işlem. Ama doğru kişilerle yapıldığı zaman kötü sonuçlarla karşılaşılmadığını okumuştum, duymuştum. Ben de kötü bir sonuç yaşamadım. Amniyosenteze bağlı bir problem yaşamadım. 3-4 gün sonra testimin sonucu çıktı. Bebeğimin trisomi 18 olduğu kesinleşti. Trisomi 18 bebeklerin yaşam şansı pek yok. Hatta hiç yok denebilir. %90'ı anne karnında ölüyor. %10'luk kısmı yaşıyor. Bu %10'luk kısmın da tam oranını bilmiyorum ama çoğunluğu doğumdan sonraki ilk hafta ya da bir yıl içerisinde, o geçen bir yılda yoğun bakımda ve makinelere bağlı bir süreçle geçen bir yıl oluyor. Maalesef kaybediliyor bebekler. Yani yaşamla bağdaşmayan ağır bir problem bu. Aslında normalde gebelik düşüklerinin çoğunun bu kromozom problemlerinden kaynaklandığı düşünülüyor. Çoğu öyle oluyormuş. Yani eğer düşük yaşıyorsanız yüksek ihtimalle genetik bir problemi olduğu için yaşamış olabilirsiniz. Benim bebeğim 21. haftaya kadar yaşadı. Hatta 23. haftaya kadar yaşadı. Ama artık gelişmemeye başlamıştı. Alması gereken kiloyu almamıştı. Zaten ilk bizim bulgumuz oydu. Doktorum bunu fark etmiş. Bizim 19 haftalıkken kontrolümüz vardı. Doktorum bunu fark etmiş ama bize söylememişti. Zaten detaylı ultrason zamanım da geldiği için detaylı ultrasona yönlendirmişti. Bir perinatolog randevusu almıştım. O da anca 21. haftada bulmuştum. Falan filan derken yani 23. haftaya kadar bir şekilde yaşadı bebeğim. Amniyosentez sonucunda bebeğimin hasta olduğu kesinleşti ve gebeliği sonlandırmak zorundayız dediler. Yani zaten biz sonlandırmasak belki bir hafta, belki bir ay, belki doğduktan sonraki gün yani bebeğimi kaybedecektim. Ve anne karnında ölümünde zehirleme gibi problemlere de yol açtığı için Aynı zamanda bir de şundan bahsetmişlerdi. Eğer 7. ayda, 8. ayda bebeği kaybedersek sezaryenle almak zorunda kalırız. Doğuma hazır olmadığı için vücudun sezaryende rahme zarar verebiliriz. Şu anda normal doğumla birlikte gebeliği sonlandırırız ve sen de zarar görmemiş olursun gibi bir süreç yaşamamı önerdiler. Ben de doktorları dinledim açıkçası. Zaten bebeğimdeki problemleri de gözle görebiliyorduk biz de aslında ultrasonda. Yani bilmediğimiz için anlamıyorduk ama doktorlar göstermeye başlayınca bak burası böyle olması gerekiyor, şöyle, burası şöyle olması gerekiyor, böyle falan diye gösterdiklerinde biz de onu görebilmiştik aslında o günlerde. Tabii ki çok zor bir süreçti. Yani benim toparlanmam bir yılımı aldı diyebilirim. Unutulmuyor ama yaşamak zorunda kalıyoruz. Benim gibi bu durumu yaşayan çok fazla insan olduğunu biliyorum. İnsan başına gelmeden ne bu konuyu araştırıyorsun, bilmiyorsun ki zaten yani, ne de bunları yaşayan insanların bu kadar çok olduğunun farkına varabiliyorsun. Biz bebeğimi kaybettik. Doğum yaptım. 15 saat suni sancı verdiler. Ertesi gün hastaneden çıktım ve hayatımıza dönmeye başladık. Toparlanmam, yeni bir bebek düşüncesine girebilmem, tabii ki bu süreçlerin maddi de bir zorluğu oluyor. Psikolojik kısımdan hiç bahsetmek dahi istemiyorum. Bir 6 ay sürdü. 6 ayın sonunda ben tekrar hamile olduğumu öğrendim. 6 ay değil, belki daha fazla olmuş olabilir. Haziran ayında bebeğimi kaybettik. Ben Ekim'de mi? Kasım'da. Kasım ya da Aralık'ta tekrar hamile kaldım. Doktor süreçlerimiz başladı. Yine aynı doktoruma gitmeye devam ediyordum. Bebeğin kalbi yavaş yavaş atıyordu. Çok fazla atmıyordu. Olması gerektiği gibi atmıyordu. Bebeği görüyorduk, kalbinin attığını görüyorduk. Pıt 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 seyiriyordu ama kalp sesini olması gerektiği gibi duyamıyorduk.
Takip etmemiz gerektiğini söyledi. Hatta benim doktorum çok olumsuz konuştu. Bu bebek de sağlıksız görünüyor Gizem dedi. Eve gidip düşük yapmanı bekleyelim falan gibi konuştu. Tabii ben bir kez daha yıkıldım. Başka doktorlara gittim. Onlar daha olumlu konuşan doktorlar oldu. Progestana başladık. Bir takım ilaçlar, takviye bir şeyler verdiler. Bebeği yaşatmak için biraz daha çaba gösterdik. Ama 8. haftada kontrole gittiğimde bebeğin kalbinin artık tamamen durduğunu öğrendik. Kürtaja alındım. Yani bir yıl içerisinde kaybettiğim ikinci bebeğim olmuştu bu. Bir kez daha yıkıldım tabii ki. İlk bebeğim kadar çok yıpratmasa da, çünkü artık ilk bebeğimde bütün kıyafetleri hazırdı. Odasının planlamasını yapmıştık. Mobilyalarını seçmiştik. Doğum olacak hastaneyle ilgili görüşmeleri yapmıştım. Yani ne kadar oluyor, nasıl oluyor falan filan, doktorumla bunları bile planlamaya başlamıştık. Mobilyalarını seçmiştik. Artık önümüzdeki ay sipariş verecektik ve geleceklerdi. Biz de bu süre zarfında işte odaya yapılacak diğer hazırlıkları yapmayı planlıyorduk falan. Tabii ki bir de üzerine böyle bir süreç yaşadıktan sonra zaten ikinci bebeğimi aslında çok fazla tutunamadım. Ben de ona çok fazla tutunamadım. Yani onu kabullenemedim değil ama korktum, hep korktum. Allah'ım yine aynı şeyleri yaşar mıyım? Allah'ım yine bebeğimi kaybeder miyim? İşte şöyle böyle falan. Korkularla geçen bir 8 haftaydı. Yani aslında zaten 4 haftalıkken falan öğrenmiştim. 4-5 haftalıkken falan öğrenmiştim. Bir işte 3-4 hafta hep bu korkularla geçen bir süreç yaşadım aslında. Kaybedince de tabii ki yine çok üzüldüm. Benim yaşattığı şeyler çok farklı, çok güzeldi ama sonları kötü bitti. Her şerde vardır bir hayır, bilmiyorum. Rabbim öyle istedi diyorum. Allah bunları yaşamamı istedi. Bir şeyler öğrenmem gerekiyordu. Belki sabretmeyi öğrenmem gerekiyordu. Belki annelik kavramını daha fazla özümsemem gerekiyordu. Bilmiyorum, yani benim bunlardan öğrenmem gereken şeyler vardı ve Allah bana bunları yaşattı olarak bakıyorum.
Cennette onlarla kavuşacağım. Bebeklerim beni bekliyor olacaklar. Benim gibi bu durumu yaşayan çok insan olduğunu biliyorum. Aslında acımı paylaşmak değil, şu anda yapmak istediğim, sizlere de bir umut olması için sürecimi tamamını paylaşmak istediğim için anlatıyorum bunları. Kürtaj olduktan sonra aslında biz ilk bebeğimi kaybettikten sonra genetik testler vermiştik. Bizde mi bir problem var, niye trisomi 18 bebek yaşadık diye. Eşim de ben de genetik testlerimiz temiz çıkmıştı. Ama ikinci kez yine bebeği kaybedince bebeğin bu sefer genetik taramaya gönderdik kürtajdaki parçayı. O da temiz çıktı. Ben bu sefer doktoru bana ilk perinatoloğa gittiğimde detaylı ultrason yapan ve bebeğimin hasta olduğunu fark eden ilk ve tek doktor olan perinatoloğa gitmeye karar verdim. Onunla görüşmeye gittik. İşte biz bebek planlıyoruz ama başımızdan bunlar bunlar geçti. Nasıl bir yol izlemeliyiz, ne yapmalıyız diye. Bana orada işte guatr, tiroid ve kan pıhtılaşma testleri yapıldı. Onların da sonuçları temiz geldi. Yani bir sürü test yaptırdık biz bu süreçte. Ama herhangi bir problem bulunmadı. Bize hep çok şanssızmışsınız. İşte bunlar olabiliyor. Sizde de bir problem yok. Bebekten kaynaklanan durumlar bunlar falan gibi şeyler söylediler. Neyse biz doktorumla işte artık bu sonuçlar çıktı. Temiz çıktı. Denemeye başlayabilirsiniz gibi bir konuşma yapıldı. O ay ben Ocak ayında kürtaj olmuştum. Şubat ayında doktora gittik. İlk reglimi bekledim. Mart ayında hamile olduğumu öğrendim. Şükürler olsun Allah'ıma. Mart ayında tekrar hamile kaldım. Şu anda 23 haftalığım. Bir erkek bebek bekliyorum. Diğer iki bebeğim kızdı. 8 haftalık olan bebeğimi de genetik taramaya gönderdiğimiz için onda kromozomların XX olduğunu öğrenmiştik. Şu anda bir erkek bebek bekliyorum ve çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Bu süreçte biz 4 haftalıkken keseyi gördüğümde Oksapar iğneye başladık. Kan sulandırıcı iğneye önlem amaçlı ve progestan fitile başladık önlem amaçlı yine.
12. hafta progestanı 8. haftaya kadar falan kullandım sanırım. Oksapar'ı da 12. haftaya kadar kullandım. 12. haftadan sonra Ekopirin kullanmaya başladım. Ya bunların hepsi aslında önlem amaçlı yapılan şeylerdi. Ki faydalı olduğunu da düşünmek istiyorum aslında. Çünkü şu anda bebeğim sağlıkla ilerliyor. Tabii ki bunlar vesiledir. Allah artık ol dedi ve oldu diye düşünmek istiyorum. Zamanı geldi artık diye düşünmek istiyorum. Artık bu bebeğime sağlıkla kavuşacağımı düşünmek istiyorum. Hep bu anları düşünüyorum. Böyle dua ediyorum ve şu anda gebeliğim gayet sağlıklı ilerliyor. Sizleri çok iyi anlıyorum. Yaşadığınız şeyleri çok iyi biliyorum. Benim kendime gelmem, gerçekten hayata devam edebilmem şu anda bu bebeğimle birlikte gerçekleşmeye başladı. Evet, hayata devam ediyorsunuz ama yani çok zor. Şu anda dediğim gibi 23 haftadayız. 23 artı 4-5 falan olması lazım. Fetal DNA yaptırdık tarama testlerinde. Temiz çıktı çok şükür. Ondan sonra perinatolog takipli olduğum için zaten her ultrasonum aslında detaylı gibi geçiyor. Ama şu son 3 ultrasonum artık organ tamamen oluştuğu için daha çok bu 3 randevum detaylı olarak daha detaylı bakılmıştı, birer saat gibi. Çok şükür orada da bir problem görünmüyor. Artık bebeğimi sağlıkla kucağıma alacağım. Son işte 17 haftanın içerisine girdim. Bekliyorum. Ona o kadar çok ihtiyacım var ki ve gelecek. Artık geliyor, biliyorum. Hareketlerini çok güzel hissediyorum. En başından beri gebeliğin daha normal anlatıldığı, gebelik şöyle olur, gebelik böyle olur falan diye anlatıldığı gibi ilerliyor gerçekten. Diğer iki gebeliğimde problemler vardı. Ben hiç mide bulantısı yaşamamıştım mesela. Ya da diğer 23 haftalık bebeğimde hareketlerini bu kadar çok hissetmiyordum 23 haftadayken de. Karnım bu kadar belirginleşmemişti. Gibi bilmiyorum. Belki bunların alakası da yoktur ama şu anda daha farklı bir hamilelik yaşıyorum. İlk 3 ayım çok bulantılı geçti. Gerçekten çok Yerimden kalkamadığım zamanlar oldu. Hep yatmak istedim ki hala da yatmak istiyorum. Yorgunluk var üzerimde hep. Ufacık biraz yürüyorum, biraz konuşuyorum, bir şey yapıyorum. Hemen nefes nefese kalıyorum. Sanki ciğerlerimin içinde böyle nefes dolmuyormuş gibi bir türlü. Nefesim yetmiyor gibi bir şeyler yaşıyorum. Şu birkaç gündür böyle bu kaburgalarım mıdır artık buralar bilmiyorum, ağrımaya başladı. Bebeğimin tekmelerini çok güzel hissediyorum. Bebeğimin hareketlerini o kadar güzel hissediyorum ki Rabbime şükürler olsun. İlk başlarda yine çok korkulu korkulu geçiyordu sürecim. Allah'ım ne olacak, Allah'ım ne bitecek işte. İyi mi bebek? Sürekli haftada bir, iki haftada bir kontrole gitmek istiyordum. Bebeği görmek istiyordum. Ama bebeğin hareketlerini hissetmeye başladıktan sonra benim korkularım da azaldı. Daha rahatladım. Sürekli doktora gitmek istemiyorum artık. Birkaç saat hissetmediğim zaman bile böyle bir şey oluyorum ama sağ olsun bebeğim de bana destek oluyor. Hemen hareket etmeye başlıyor. Allah'a şükürler olsun. Ben 2 kayıptan sonra şu anda sağlıklı bir gebelik yaşıyorum. Ve sürecimi de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. İnşallah doğum yaptığım zaman da sizinle paylaşacağım. İnşallah bebeğimin 6 aya geldiği zaman da sizinle paylaşacağım. 1 yaş doğum gününü de sizinle paylaşacağım. Bunu ilk bebeğimden beri istiyorum gerçekten. Hayalini kuruyorum. Hem bebeğimle bana anı kalsın istediğim için hem de hoşuma gidiyor insanları izledikçe gerçekten ben de istiyorum, özeniyorum ve hayalini kuruyorum bunun. Tekrar hayal kurabildiğim için teşekkür ederim Allah'a. Çünkü gerçekten bir dönem nefes dahi alamıyordum. Ağlamaktan artık gözlerim o kadar şişmişti ki gözlerimi açamıyordum. Şimdi bebeğimle birlikte mutlu bir hayatın hayalini kuruyorum ve gerçekleşmesi için sürekli dualar ediyorum. İnanıyorum gerçekleşecek. Benim gibi bu tarz süreçlerden geçen, kürtaj, düşük, ölü doğum yaşayan herkese Rabbim tez zamanda, aynı zamanda bebek sahibi olmak isteyen herkese tez zamanda sağlıklı bebeklerine kavuştursun, sağlıklı hamilelikler yaşatsın ve sağlıklı kucağımıza almayı nasip etsin. Yaşamayanın anlayabileceği şeyler değil bunlar. Herkes kendi yaşadığını biliyor. Kimse de sizi anlamıyor maalesef. Yaşamayanın dediğim gibi anlayabileceği şeyler değil. Bazıları küçümsüyor, bazıları daha farklı açılardan bakabiliyor.
Bir gün inşallah sizler de sağlıklı bebeklerinize hamile kalacaksınız. Ve ben de dahil olmak üzere tüm hamileler inşallah sağlıklı bebeklerini kucaklarına alacaklar. Allah hepimize bebeklerimizi büyütmeyi, doğurmayı nasip etsin. Sürecimi anlatırken umarım sizi sıkmamışımdır. Ama paylaşmak istedim. Bugün bir kız gördüm. O da 24 haftalıkken benim yaşadığım aynı şeyleri yaşamış ve trisomi 18'miş bebeği, detaylı ultrasona kadar hiçbir şey fark edilmemiş, detaylı ultrasonda fark edilmiş ve kız hala o psikolojiden çıkamamış. Çünkü bu psikolojiden çıkabilmenin tek yolu bu arada sağlıklı bir bebeğe hamile kalabilmek. Başka türlü çıkamıyorsunuz çünkü hayalleriniz yarım kalmış oluyor. Ne bileyim işte herhangi bir şey yerini doldurabilecek gibi bir duygu değil bu. Bir kere o annelik duygusu içinize düşmüş oluyor. O bebeğin hareketlerini hissetmeye başlamış oluyorsunuz. Onunla ilgili hayaller kuruyorsunuz. Ultrasonda onun hareketlerini görüyorsunuz. Kime benzediğiyle ilgili düşünmeye çalışıyorsunuz. Fotoğraflarına bakıyorsunuz. Yani bu duyguları başka herhangi bir şeyin yaşatmasının ihtimali yok. O yüzden şunu da söylemek istiyorum size. Mesela ben ilk doğum yaptıktan sonra bana işte rahmini toparlaması için bir 6 ay geçsin demişlerdi. Bazıları aslında böyle bir şey olmadığını, hemen hamile kalabileceğini falan söylemişti. O zaman ben aslında beklememin nedeni psikolojikti biraz. Yani kendimi hazır hissetmediğim içindi. Ama beklemeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kürtajdan sonraki süreçte de bana yine aynı şeyi söyleyen doktorlar da olmuştu. Ama benim bu gittiğim doktorum hemen deneyebilirsin, sorun yok. Zaten ilk adetin olmuşsun. Bundan sonra deneyebilirsin demişti. Ki ben de hatta şunu da söylemişti. Kürtajdan hemen sonra kalınan hamileliklerin daha kolay kalındığını ve hep bebeklerin sağlıklı olma ihtimalinin daha çok arttığını söylemişti. Ben de hemen o ay denemiştim ve gerçekten hamile kalmıştım. Ve şu anda da bebeğim sağlıklı çok şükür. Ve böyle devam edecek inanıyorum. Kaldı son 17 haftamız, belki de 15 haftadır. Belki de 16 haftadır bilmiyorum. Ama yolun yarısını devirdik, yarısından fazlasını devirdik. O yüzden bu bekleme işlerinde falan da biraz da bazı şeyleri Allah'a bırakmak gerektiğini düşünüyorum. Elimizden gelen çabayı gösterdikten sonra ve Allah'a gerçekten tevekkül ettikten sonra eğer o bizim rızkımız, nasibimizde varsa biz bunu yaşayacağız. Ben artık böyle bakıyorum. Ve şunu da biliyorum ki Allah nasip etmeyeceği şeyi hayal ettirmezmiş. Bir gün olacak. Ben bu süreci anlattım. İnşallah size dediğim gibi bebeğimi de gösterdiğim videolarımı paylaşacağım. Sizlerin de yaşaması için bu duyguları her gün dua ediyorum. Kendim için ayrı dualar ediyorum. Benim gibi bu süreci yaşayan kadınlar için ayrı dualar ediyorum. İnşallah Rabbim dualarımızı kabul eder. İnşallah yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol dualarınızı edin. Kendinizi sakinleştirin. Psikolojinizi korumaya çalışın. Bebeklerinize kendinizi açın. Ben dediğim gibi bu ikinci bebeğimde çok da bebeğime sarıp sarmalayamamıştım korkudan. Siz benim gibi yapmayın. Sarılın bebeklerinize. Onlar size tutunduysa siz de onlara tutunun. Ve Allah'a bırakın. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.